Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda basit sorular ile MATLAB mantığını anlamaya çalışacağız. Sorularımız burada. Soruları tek tek yapmaya başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? bir dolar altı buçuk T L olsun diyor. Bir program yazalım ki kullanıcının girdiği T L miktarını dolar çevirsin ve bunu bize göstersin. Yani biz kullanıcıdan T L cinsinde bir değer girmesini isteyeceğiz. on T L, yirmi T L. Bunu da yazacağımız işlemler ile altı buçuk T L olarak çevirmesini isteyeceğiz programın. Ve çevirdiği bulduğu sonucu da bize göstermesini isteyeceğiz. Burada ilk başta e, Home penceresinde New Script açıyoruz. Versiyona göre değişebilir. Burada olmazsa New'in altından script'i tıklayarak editör açıyoruz bir tane. Bu editör ile komutlarını yazacağız. Başta ne istedik? Kullanıcıdan belli miktar para değerini girmesi istedik. Bunu nasıl yapacağız? Bir değişken tanımlayacağız. Değişkenimiz money olsun. Eşittir. Kullanıcıdan veri almak istediğimiz için bu veriyi nasıl alıyoruz? Input komutuyla alıyoruz. Input parantez açıyoruz. Burada tırnak işareti içerisinde bir metin yazmamız gerekiyor. Yani kullanıcı ne yapacağını bilsin. Ee, ne yazabiliriz? Lütfen T L cinsinden para miktarınızı giriniz. İki nokta üst üste boşluk, tırnağı kapattık, parantezi kapattık. Şimdi noktalı virgül koyalım. Şimdi buraya tırnak işareti içerisinde Türkçe metin yazdım. İngilizce ders görenler hani burada bir tereddüte düşebilir. Tırnak işaretine her şeyi yazabilirsiniz. Türkçe karakterli olabilir. Yani kelime, cümle olabilir. Metin, paragraf şeklinde her şeyi yazabilirsiniz. İngilizce görenler için düzeltelim bir. Please enter the value of money. İki nokta üst üste bu. Yani İngilizce görenler de bu şekilde metin göreceklerdir derslerinde. Yani Türkçe, İngilizce olarak fark etmiyor. Biz Türkçe olarak anlatmaya çalıştığımız için tekrardan bir çevirelim. Şimdi e, burada doları tanımlamak gerekiyor. E, doları nasıl tanımlayacağız? Dolar bir formül olacak. Bir dolar diye değişken atayalım. Eşittir. Formül ne olacak? Kullanıcıdan aldığımız money'i altı nokta beşe bölsün. Noktalı virgül. Enter diyoruz.
Dolar diye bir değişken atadık. Bunu kullanıcının girdiği money değerini altı buçuk T L'ye bölerek göstersin bize. Yani işlem yapsın diyoruz. Bunu bir de göstermesi lazım bize. Gösterme komutu, ekrana yansıtma komutu disp'tir. Disp parantez açarız. Neyi göstersin? Doları göstersin. Parantez kapatırız. Şimdi bu komutu çalıştırmamız lazım. Ee, komut window'a aktarmamız lazım editörde yazdığımızı. Bunu hepsini seçerek kontrol C ile kopyalayıp yapıştırabiliriz buraya. Ondan sonra Enter'la bastığımızda bizden para miktarını istiyor. doksan T L diyelim. doksan T L'miz olsun. Dolar karşılığında on üç nokta seksen dört virgül altmış iki dolarımız bulunmakta. Bu şekilde. Veyahut da şurayı silelim. C L C ile siliyorduk. Ee, kopya yapıştır yapmadan hani buradaki yazdığımız her şeyi komut window'a getirecekse kopyala yapıştır yapmadan Run section var. Editörü açtığımız için üstte ekstradan seçenekler oluştu. Run section'a tıklayarak komut window'da komutları çalıştırabiliriz. Tekrardan mesela yüz seksen olsun, yirmi yedi nokta altmış dokuz olacak. Bu şekilde. Bunu biraz düzenleyelim. Nasıl düzenleyebiliriz? Ee, biz burada komutu çalıştırdığımızda sadece, e, değerini gördük. yirmi yedi değerini. Bunu biraz değiştirelim. Daha resmi bir dil ekleyelim. Bunu da disp komutunda biraz oynamaya da yapabiliriz. Ne yapsın? Önce bize paranız diye bir ifade yazalım. Hani bir metin olarak onu bir yazalım. Disp komutunun içerisinde parantezden sonra tırnak işareti açıyoruz. Çift tırnak. Paranız iki nokta üst üste bir boşluk, tırnağı kapattık. Sonra daha devam et. Daha bize göstermeye devam et. Artı ekledik. Bundan sonra neyi göstersin bize? Doları göstersin. Artı. Daha devam et. Daha ne yapsın bize? Ee, tekrar bir metin yazdıralım. yirmi yedi küsürdü. Yani yirmi yedi küsürdü. yirmi yedi dolardır diye bir ifade yapsın bize. Dolardır nokta tırnağı kapattık ve parantezi kapatarak disp komutunu da bitirdik burada. Bunu bir çalıştıralım. yüz seksen değerine girmiştik. yüz seksen yazalım tekrardan. Paranız boşluk yirmi yedi küsür dolardır diyor. Burada bir sayıyla, e, harf arasında bir boşluk olmamış. Bunun önemi nasıl? E, paranız dedik. İki nokta üst diye koyduk. Bir boşluk bıraktık. Bu boşluk, hani boşluğu da buraya yazdır. Burada bırakmış. Dolardan sonra hani dolardır ifadesi tırnak işaretinde ve bir boşluk bırakacağız. Bir boşluk bırakacak, bir boşluk yazdıracak. Ondan sonra bu yazdığımız ifadeyi girecek. Burada boşluk yazdırmamış. Tekrardan yazdıralım. Paranız yirmi yedi küsür dolardır ifadesi bu şekilde. Hani tırnağın içerisindeki boşluklar önemli. Hani tırnaktan sonra isterseniz Onlarca boşluk koyun. O fark etmeyecek tırnak işaretinden sonra. Sonuç yine aynı. Ama tırnak içerisine koyarsak o boşlukları, ne kadar boşluk koyarsak o kadar boşluk yazdıracak. Bunları silelim. Şuraya, pardon. Bunları siliyoruz. Run section diyelim. Tekrar yüz seksen yedi. Bakın bu kadar boşluk bıraktı bize. Tırnak işareti içerisinde bu kadar boşluk vardı. Bu yüzden bir boşluk da yeter. Aşağı inelim. Clear e, all workspace'i temizler. Kayıt değerleri temizler. C R C ise command window'u temizler. İlk sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Ee, kullanıcıdan bir komut isteyecek. Bu komutta e, bizden para isteyecek kullanıcıdan. Bu kullanıcının girdiği değeri money olarak tanımlayacak. Ondan sonra doların formülünü e, işleyecek kendinde. Bu da kullanıcının girdiği değeri altı buçuğa bölecek. Ondan sonra bunu bize gösterecek. Disp ile yazdıracak. Bu şekilde işleme geçecek. Run section üç yüz altmış T L'miz olsun. elli beş dolar yapıyormuş şu anda. Şunu da belirtmek isterim. Ee, bizi buradan e, parayla ilgili bir komut aldığımız için money yazdık. Hani bu bundan sonraki tüm parayla ilgili komutlarda money yazacağımız anlamına gelmez. Buradaki ifade integer'dır, değişkendir. Yani burayı istersek hani ne yazdığımızı, onun değerinin ne olduğunu unutmayacaksak eğer A yazabiliriz buraya. A eşittir kullanıcıdan aldığımız değer. Dolar eşittir o A değeri bölü altı buçuk. Dolara da bir değişken atayabiliriz. Dolar da x olsun. X olsun. Buradaki değerimizi de değiştiriyoruz. X. X'e tıkladığımızda X burada. Ee, A'ya tıkladığımızda A da burada tanımlı. Run section diyelim. üç yüz altmış en son göstermiştik. elli beş küsürdü. üç yüz altmış diyelim. elli beş dolardır. Yani buradaki değişkenlerin bir önemi yok. Bunları biz e, neyle alakalı olduğunu unutmamak için hani money yazdım. E, buraya da dolar yazdım. Bunu da money olarak değiştiriyoruz işlem yapsın diye. Bunu da dolar olarak değiştiriyoruz. Bu şekilde buradaki değerlerin, değişkenlerin ne olduğunun bir önemi yok. Şimdi ikinci soruya geçecek olursak, ikinci sorumuzda ne diyor? Bir program yazalım ki kullanıcının girdiği yarıçap ve yükseklik değerleri sayesinde bir koninin hacmini hesaplasın. Koninin hacim formülü de burada bir bölü üç pi r kare çarpı h.
Ee, kullanıcıdan biz ne isteyeceğiz? Ee, yarıçapı isteyeceğiz ve yükseklik isteyeceğiz. Buna göre bu kullanıcının girdiği değerlere göre bir formülle bağlı olarak bir hesaplama yapacak ve bunu bize gösterecek. İkinci sorumuz bu. Bunları clear all diyerek workspace alanını kayıtlı terimleri temizliyoruz. C L C diyerek command window temizliyoruz. Burayı da bu şekilde normal silebiliriz. Şimdi kullanıcıdan biz e, iki tane bilgi isteyeceğiz. Yarıçap ve yükseklik değerlerinin girmesini isteyeceğiz. Bunlar için İngilizce terimleri kullanalım. Yükseklik ve yarıçapı. Yarıçap radius demek. Veyahut da baş harflerini de kullanabiliriz. R eşittir. Kullanıcıdan bilgi istiyoruz. Input komutu. Parantez açıyoruz. Tırnak işareti içerisinde kullanıcıya bilgi vereceğiz. Ne girmesini istediğini söyleyeceğiz. Lütfen yarıçap değerini giriniz. İki nokta üst üste bir boşluk bırakalım. Tırnağı kapatalım. Parantezi kapatıp noktalı virgül. Yarıçapı böylelikle kullanıcı girebilecek. Ee, yükseklik height'tan H'yi kullanalım. H eşittir input, parantez açıyoruz. Çift tırnak işareti içerisinde lütfen yükseklik değerini giriniz. İki nokta üst üste bir boşluk bırakalım. Tırnağı kapatıp tekrar parantezi kapatıyoruz. Ve noktalı virgülle aşağıdaki komuta geçiyoruz. R ve H yarıçap ve yükseklik değerlerini kullanıcıdan istedik. Şimdi bizim bir e, programa bir kod tanımlamamız lazım. Bir formül oluşturmamız lazım. Formül hacim, volume İngilizce'de V'sini alalım. V eşittir bir bölü üç pi r kare çarpı h. Parantez içerisinde bir bölü üç yazalım. Pi'miz, pi'yi tanımlamaya gerek yok. Çarpı pi'yi bu şekilde yazabiliriz. MATLAB onu algılayacaktır. R kare, e, R'miz yarıçaptır. R olarak tanımladık biz onu. R kare istersek bu şekilde yapabiliriz. İstersek de R çarpı R şeklinde de yapabiliriz. Çarpı H böyle şu şekilde daha güzel gözükebilir. Çarpı H yüksekliğimizi de H olarak tanımladık. Direkt formüle bağlı olarak noktalı virgül koyarak aşağıya geçiyoruz. Formülümüz bu. bir bölü üç pi r kare çarpı h. Bize şimdi ne yapsın? Göstersin diyelim. Neyi göstersin? V'yi göstersin.
Sistem bu kadar. R diye bir değişken tanımladım. Ee, bu değişken yarıçaptı. Bunu kullanıcıdan girmesini istedim. Input diye bilgisini yazdım. H diye yükseklik değişkenini tanımladım. Kullanıcıdan girmesini istedim input diye ve de bilgisini yazdım buraya. Sonra bir formül tanımladım. Ve bu formülün sonucunu bize göstermesi için disp v yazdım. Ve formülünde bir değişiklik yapalım. Şuraya bir parantez daha ekleyelim. Parantez ekledik. Parantezin başına ne yazıyorum? Floor yazalım. Floor komutu bulunan sonuçtaki e, küsürlü tarafı atar. Yani noktadan virgülden sonrasını atar. Bunu bir run section yapalım, çalıştıralım. yirmi beş diyelim. Yarıçap değerini istedi. Yükseklik değerini istedi. yirmi diyelim. on üç bin seksen dokuz diye bir değer buldu. Bunu daha düzenli bir şekilde yazarsak disp'in içine tırnak işareti içerisinde koninin hacmi iki nokta üst üste boşluk tırnağı kapattık ve hacim değerini göster. Bu şekilde run section yaparsak yirmi beş, yirmi, koninin hacmi on üç bin seksen dokuz. Bu şekilde gösteriyor. İkinci sorunun cevabı bu. Burada floor komutu var yeni olarak. Bu on üç bin seksen dokuz küsürlü çıkacaktı, virgüllü çıkacaktı. Bu virgülden sonrasını atıyor. Diğer sorumuza geçelim. Bundan sonra diğer sorumuza bakalım. Kullanıcıdan alınan değerler ile aşağıdaki ifadenin türevini alınız diyor. Önce bir ifademiz olacak. Bunu e, kullanıcıya göstereceğiz. E, ondan sonra kullanıcıdan bu ifadede x ve y değişkenleri var. Kullanıcıdan x ve y değerlerini isteyeceğiz. Ondan sonra türev formülüne göre türev formülünü yazacağız programa. Buna göre de e, sonucunu bulduracağız. İstersek e, bu formülü kullanıcıya gösterebiliriz veyahut da direkt sonucunu bulabiliriz. Bu soruyu yapalım şimdi. Şimdi bu sorumuzda kullanıcıdan iki tane değer isteyeceğiz. X ve Y değerleri. Ee, bunlar için x eşittir input diyelim. Tırnak işareti içerisinde kullanıcıya bilgi vereceğiz. Lütfen x değerini giriniz. İki nokta üstü bir boşluk bırakıyoruz. Tırnak kapatıp parantez kapatıyoruz. Buradaki boşluğun sebebi kullanıcının girdiği sayı ile bizim yazdığımız bu harflerin birbirine karışmaması, yan yana gözükmemesi için boşluk bırakıyoruz. Y değerini isteyeceğiz. Y eşittir yine aynı input. Bu şekilde yapabiliriz. Tırnakla beraber alıp kontrol C, kontrol V, Burayı y olarak değiştirebiliriz. Parantezi kapatıyoruz. Nokta virgül kapatıyoruz. Aslında buradan da olabilir. Kullanıcıdan bu değerleri aldık. Bunu önce bize ne göstersin? Yani türev alacağını göstersin. Türev ifadesini göstersin. Bunu nasıl gösterebiliriz? Disp diyelim. Parantez açıyoruz. Tırnak işareti içerisinde formülü yazacağız. Neyin türevini alacağımızı yaz yazacağız oraya. dört x küp bölü üç y karenin türevi. Bunu şu şekilde yazalım. Parantezi açtık. dört x küp parantez kapattık. Bölü üç y kare herhalde kare olması. Bunu da paranteze alalım. üç y kare. Bunların türevi, türevini göstermek için hepsini genel bir paranteze alıyorum. Türevini bu işaretle gösterebiliriz. Bundan sonra tırnağını kapatıyorum. İlk başta kullanıcı yine bunu gösterecek. Veyahut da buraya bir bilgi de girebiliriz. Artı ifadesinin türevini bulalım şeklinde bir yazı da yazalım buraya. Noktayı koyalım. Bu formülü gösterecek. İfadesinin türevini bulalım yazacak. Sonra bizden iki tane bilgi isteyecek. Bu bilgilere girdikten sonra formül oluşturmamız lazım. F ile gösterelim. F değişkeni atayalım oraya. F eşittir. Türevin formülünü yazalım. on iki x kare çarpı üç y kare. Bunu genel bir parantez alalım. Bu ifadeden çok gittik. Eksi çıkart. Neyi çıkartalım? Ee, altı y çarpı dört x küp. Bu ifadeyi çıkartalım. Bunu da genel bir parantez almak zorundayız. Bu şekilde aldık. Sonra bölü diyelim. Bölü dokuz y üstü dört. üç y karenin karesini alıyoruz. Bu bölme işlemini tüm işleme dağıtmak için, tüm işleme bölmek için şu şekilde bir tüm işlemi genel bir parantez alabiliriz. Aldıktan sonra noktalı virgül diyorum. Bize F formülünü bu şekilde yaptık. Burada X'te bir hata verdi.
altı çarpı y, y çarpı dört çarpı x bu şekilde. F'yi gösterdik. Bize ne yapsın? Disp diyelim. Neyi göstersin bize? Önce türevin formülünü göstersin. Bunu kontrol C ile kopyalayıp tırnak içerisinde bunu yazalım. Artı tekrar ifadesi ile bulunur diyelim. Nokta koyup tırnağı kapatıyoruz. Bunu yazdıracak. Bundan sonra disp yazalım. Tırnak işareti içerisinde sonuç iki nokta üst üste bir boşluk tırnağı kapatıyoruz. Artı F diyerek F formülüyle hesapladığını burada göstersin. F diyerek. Run section yapalım. Hata yapmadık diye umuyorum. Böyle bir ifadenin türevini bulalım diyor. Hatta burada kelime olarak söylediğimiz için şuradaki tırnak işaretini kaldırabiliriz. Türeve benzettiğimiz o işareti kaldırabiliriz. Bir sonrakinde çalıştırılır. Lütfen x değerini giriniz diyor. X değerimiz beş olsun. Y değerimiz ne olsun? Y değerimiz de dört olsun. Tıkladığımızda türev bu ifadeyle bulunur. Şurada da bir boşluk olması lazım. Boşluğu unutmuşuz. Sonucumuz da bu. Bunun türevi. Ve boşluk koyduk. Buradaki tek tırnağı kaldırdık. Tekrardan çalıştıralım. İfadesinin türevini bulalım diyor. Lütfen x değerini küçük verelim. iki. Y değerini üç verelim. altı bin dört yüz seksen. Bu ifadenin türevi. Bu şekilde bulunuyor. Burada bunları silebiliriz. Direkt sonuca gidebiliriz. Hani karışmış olabilir. Run section yaparak üç, iki, y'ye iki verince sıfır çıkıyor. Bir sıfıra eşitleniyormuş demek ki. iki, üç dedik. altı bin dört yüz seksen. Sorumuzun cevabı bu şekilde. Clear all diyerek workspace'i diyerek de command window'u temizliyoruz. Sorunun kodları bunlardır. Bunları da bu şekilde siliyoruz. Bu şekilde dört soruyla videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek ve de kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteğinizi bekleriz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.